Bekle, ben halledeceğim şimdi. Herkese merhaba. Üniversite tercihleri destek olarak bugün de sınıf öğretmenliği bölümü alanında bir yayın yapmak istedik. Sınıf öğretmenliği bölümü mezunu Buket Akagün de sağ olsun bizi kırmadı, yayınımıza geldi. Buket Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, bizler de iyiyiz. Üniversite öğrencilerimiz bölümlerini seçtiler, birçoğu tercih yaptılar, istedikleri yere yerleştiler ya da en azından öyle umuyoruz. Şimdi önümüzde ek tercihler var ama sınıf öğretmenliği bölümünü bir bölüm okumuş ve mezun olmuş, iş hayatında bulunan birinden dinlemelerinin faydalı olacağını düşündük. Siz de katılarak bizi sevindirdiniz. Öncelikle kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. İsmim Buket Akagün. Ben 2010 girişli, 2014 mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünden. O şekilde şu an 6 yıllık öğretmenim. 7. yılıma başladım. Öyle.
Hacettepe mezunu, ya Hacettepe mezunuyla daha yayında arkadaşlar.
<laughs>
Peki eğitim hayatınız nasıl geçti? Öncelikle onu sorayım.
Güzel geçti. Üniversitemi seviyordum, kampüsümü seviyordum. Yeri de güzeldi aynı şekilde. Bölümü severek okudum zaten. Esas istediğim bölüm bu değildi ama sonradan sevdim, öyle söyleyeyim. Ben psikoloji ve PDR okumak istemiştim en başında. Daha sonra sınıf öğretmenliğini de yazmıştım. O oldu. Ama severek okudum. Şu anda da çocukları çok seviyorum. O yüzden mesleğimden memnunum. Tavsiye ediyorum. <laughs> Üniversite hayatımda kampüste yapacak çok fazla imkan var Hacettepe Üniversitesi'nde. Sosyal bir üniversite yani. Gezilere de katılıyorduk, etkinliklere katılıyorduk. Yani üniversiteyi seviyordum ben. Hacettepe Beytepe kampüsüne gelen muhakkak bilir zaten.
Doğrudur. Peki rehber öğretmen olmak istedim diye başladınız. Sınıf öğretmenliğine geçişiniz nasıl oldu?
Tercihlerimle alakalı ilk başlara PDR psikolojiyi yazmıştım. Bir bölüm daha eklemek istedim. Yani olmazsa. Çocukları sevdiğim için ve sabırlı bir insan olduğum için, aynı zamanda da sakin bir insan olduğum için yapabileceğimi düşündüm ve o bölümü de yazdım. Sonra geldiğimde üzülmedim. O şekilde oldu.
Umarım hayırlı olmuştur sizin için de. Peki sınıf öğretmenliği
Tabii tabii şu an severek yapıyorum. <laughs> Hı hı.
bölümünde ne gibi dersler alınıyor?
Öncelikle genel olan dersler alınıyor. Mesela genel fizik, kimya, biyoloji, Türkçe, matematik, beden eğitimi, resim, müzik gibi dersler. Daha sonrasında bunların öğretim dersleri alınıyor. Matematik öğretimi, Türkçe öğretimi gibi. Aslında genel olarak çoğu dersi alıyoruz. Hayat bilgisi öğretimi de var tabii. Onun dışında eğitim dersleri zaten formasyon, eğitim psikolojisi, eğitim bilimine giriş gibi dersler var. Ondan sonra bir de staj yapıyoruz. Ayrı. O şekilde. Bazı derslerimizi Sıhhiye kampüsünde aldığımız da oluyordu. Ama çoğu dersimiz Beytepe kampüsünde.
Anladım. Bir arkadaşımız ısrarla bir soru soruyor ama seni görüyoruz. Hani genel akışı belki dinledikten sonra sorunu yanıtlarız diye düşünmüştüm ben. Ama seni kırmak istemiyorum tabii ki. Sormak istediğiniz sorunuz varsa sorabilirsiniz.
Görüyorum.
Bunun için izin almanıza gerek yok. Peki Buket Hanım, bölümdeki derslerde sizi zorlayan, böyle şu çok zaten zordu, bunu çok zor geçtim diyebileceğiniz ya da bölüm genel olarak rahat okudum diyebiliyor musunuz? Yani nasıl bir bölüm sizce?
Şöyle, tabii ki zor dersler vardı ama ben sadece iki dersten kaldım. Birinde bütünleme yoktu, geçtim. Diğerinde bütünleme yoktu, bir daha aldım. O da genel kimya dersi. Ben TM'ciyim ve fizik kimyam çok iyi değil. O yüzden kaldığımı düşünüyorum kimya dersinden. Bir tane daha dersten kalmıştım. O da Türkçe ile ilgili bir dersti. Öğretmen, yani hocamız biraz zorlu sorular soruyordu. Onunla da bütünlemeyle geçmiştim. Yani çok aşırı günlerce çalışanlar oluyordu ama ben hiçbir zaman ona ihtiyaç duymadım. Yani bir iki gün öncesinden çalışıp sınavları geçebiliyordum, halledebiliyordum. Bir de çok fazla materyal tasarımı yapıyorduk. O tabii ki biraz zahmetli oluyor ama eğlenceli oluyor. Çocuklar için bir şeyler yapıyoruz sonuçta. Ben açıkçası hiç zorlanmadım. Hatta arkadaşlarım da hep söylüyor, hani sen çok rahat okudun, güzel okudun vesaire diye. Öğretmenlik kolay demiyorum ama o bölümü okumak bence zor değildi ve güzel bir eğitim aldığımı düşünüyorum Hacettepe'de.
Eğitim kalitenizin yani yeterli olduğunu düşünüyorsunuz.
Aynen.
Peki bu bölümde mesela okuyacak adaylar neye dikkat ederek üniversiteleri tercih etmeliler?
Şunu söyleyeyim, ben ya sonuçta KPSS ile atanıyorsun ya da özel okul tercih ediyorsun. Özel okul tercih ettiğimde Hacettepe Üniversitesi tabii ki oradan mezun olmak faydalı oluyor. Yani CV'de güzel bir yer edinmiş oluyor. Aynı zamanda bizim eğitim fakültemizin gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Eğitim kadrosu açısından mı daha çok?
Eğitim kadrosu açısından iyi. Hocalarımız gerçekten iyiydi. Onun dışında bu bölümü seçerken de kendi karakterinize de dikkat etmeniz lazım. Gerçekten sabırlı bir insan olmanız lazım öğretmen olmak için. O şekilde. Çocukları sevmek lazım.
Peki size şöyle bir şey sorsam. <laughs> Sizce eğitim yaşantısı mı daha zordu yoksa çalışma yaşantısı mı daha zordu?
Çalışma yaşantısı daha zor bence. <laughs>
Yani peki mesela okulda öğretildiği gibi bilgiler yeterli oluyor mu eğitim hayatında?
Yani
Şöyle öyle sorayım öyleyse.
aynen, evet, hayır, tam olarak yeterli olmuyor bence. Kesinlikle gerçekte çok daha farklı öğretmenlik. Ya tabii ki mesela bize öğretim dersleri veriyorlardı ama sınıfa girdiğin zaman her şey daha farklı. Ben mesela öğretmenliğin en büyük kısmını çalışarak öğrendim, yaşayarak öğrendim diyebilirim. Diğerleri teoride kalıyor. Pratikte biraz daha farklı tabii. Stajda görüyorduk. Üç okula gittim stajda. Orada fark ediyordum ama kendin sınıfı yönettiğin zaman çok daha farklı oluyor işin içine girmek.
Doğrudur. Peki bu stajları ne zaman yapıyorsunuz?
Üçüncü sınıfın ikinci döneminde yaptım. O da Gökkuşağı İlköğretim Okulu'ydu, kaynaştırma okuluydu ve kaynaştırma öğrencileri vardı sınıfta. Çok etkilenmiştim o stajımdan. İkincisinde Balgat'ta Nene Hatun İlkokulu'nda yaptım. O da dördüncü sınıfın ilk dönemindeydi. Son dönemde de okuldaki hocamızın gelip bizi izlediği ve not verdiği bir stajdı. O da Peyami Tepe, çok uzakta, Peyami Tepe İlkokulu diye bir yerde.
Peki bu stajlar sizce hani gerçekten size bir şeyler öğretiyor mu?
Tabii ki öğretiyor. Çünkü okula girmiş oluyorsun, sınıfta ders anlattırıyorlar bir de bize. O yüzden gerçekten işin içine en azından biraz girmiş olmak bir şeyleri öğretiyor.
Peki şöyle sorsam, mesela stajın ilk ders anlattığınız zamanı hatırlıyor musunuz? Yani şimdiyle kendinizi kıyaslasanız.
Hatırlıyorum, çok heyecanlanmıştım.
Sanki böyle yanlış bir şey yapacağım ya da çocuklar sıkılacak diye korkmuştum. Öyle olmadı ama tabii ki kendim sınıfa girdiğimde çocuklarla kendi öğrencilerim olduğu için belki de diğer öğrencileri sonuçta tanımıyordum stajdaki. Yani çok daha farklı oldu, çok daha kolay oldu benim için. Stajda çok heyecanlanmıştım.
<laughs> Peki şöyle sorayım. Sınıf öğretmenliği mezunu olarak iş bulma süreciniz nasıl oldu?
Benimki biraz kolay oldu. Ben KPSS'ye hiç hazırlanmadım ve sınava girmedim. Mezun oldum, İş ilanlarına baktım. Çayyolu tarafında bir özel okulla görüşmeye gittim ve hemen anlaştım. Hatta daha anlamıştım. Ondan sonra Eylül'de, Haziran'da mezun olup Eylül'de işe başladım. Hala daha aynı okulda çalışıyorum. Kolay buldum.
Ya çok etkileyici bir hikaye bence. Yani umarım herkes de bu şekilde oluyordur. Peki çevrenizden duyduğunuz kadarıyla da hani sınıf öğretmenliği mezunu olan insanlar kolay iş bulabiliyorlar mı?
Kesinlikle buluyorlar. O yıl bile bazı arkadaşlarım benim gibi kolejlerde başladı. Bazıları da direkt atandı. Ya da atıyorum ertesi sene atandı. Ya, KPSS'de iyi bir sonuç yaparsan sınıf öğretmenliği ataması çok zaten.
Peki çalışma hayatına başladığınızda sizi zorlayan şeyler oldu mu? Yani tamam çocukları çok seviyorsunuz ve sabırlı bir insan olduğunuzu söylüyorsunuz. Ama sonuçta çocuk ve hani çok böyle kıpır kıpırlar, işte neşeliler, çok garip tepkiler, sorular <laughs> soruyorlar. Böyle sizi zorlayan anlar oldu mu?
Evet oldu, bir tanesini paylaşabilirim. Ya zorlamak derken komik aynı zamanda bence. Bazen kendimi tutamayıp güldüğüm oluyor. Bahsedeyim mi anımdan?
Tabii ki çok isteriz.
Bir keresinde servisi kaçırmıştım. İlk yıl servisle gidiyordum okula. Servisi kaçırmıştım ve beni babam okula bırakmıştı. Çocuklar beni merak etmişler göremeyince ve bu ilk yılımda oluyor. Ondan sonra başka bir öğretmen ilgilenmiş ben gelemedim. Gelince böyle hemen sarıldılar falan. Aşırı bağlı oluyorlar bir kere zaten öğretmene. Bu çok güzel bir duygu. Sarıldılar ettiler. Öğretmenim neredeydiniz dediler. Ben de dedim servisi kaçırmıştım, babam bıraktı. Tamam dediler. Sonra birkaç ders işledik geçti. Bir tanesi bunu düşünmüş düşünmüş parmak kaldırdı. Dedi ki öğretmenim sizin de mi babanız var dedi. Ben de dedim tabii ki.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet. Yani benim bir ailem olmasına sanki hep okulda yaşıyorum gibi geliyor sanırım. <chuckles> Ona şaşırmıştı.
Bazen böyle komik soruları olabiliyor yani.
Yani. Evet ama bu eğlencenin tarafı. Ben zor tarafından da bir örnek istiyorum.
Zor tarafı altlarına kaçırabiliyorlar. Ben ilgilenmek zorunda kalıyorum. Ondan sonra bazen tabii velilerin çok istekleri olabiliyor. Ama tabii bunun özel okul olmasıyla da alakası var. Yani ben sadece biraz kafa olarak yoruluyorum okuldan çıktığım zaman. Onun dışında bir zorluğu yok bence. Yani benle alakalı belki de çocukları seversen zor değil.
Çok teşekkür ederiz öncelikle. Hani çok kişisel şeyler de paylaştınız. Çok sevindik. Peki biraz da üniversite hayatına geri dönecek olursak, hani bu bölümü bir daha okumak ister miydiniz? Yani bir daha tercih yapsanız bu bölümü seçer miydiniz?
Bu yaşanmışlıklarımdan sonra değil mi? Hani şu an çalışıyorum, ediyorum. Şöyle seçerdim herhalde ama başka bölümde deneyebilirdim. Mesela mimarlık gibi. Pişman olduğum için söylemiyorum.
Hı, anladım. Yani
Yani seçerdim. Yani şöyle söyleyeyim, öneriyorum. Hani bunun için soruyorsanız sınıf öğretmenliği bölümünü gerçekten öneriyorum.
anladım. Peki üniversite hayatım. Arkadaşlarımız şimdi liseyi bitirdiler ve üniversiteye başlayacaklar. Sizce onlar için neler değişecek?
Neler değişecek? Daha fazla sorumluluk gerekecek, alacaklar. Ama aynı zamanda güzel sosyal yaşantıları da olacak. Gezilere, etkinliklere katılabilecekler. Arkadaş çevreleri olacak. İyi bir eğitim alacaklar inşallah. Yani üniversite hayatı gerçekten tekrar yaşanılması bir hayat, güzel.
Peki şimdi belki de pandemiden dolayı hani bu kadar büyük hayallerimiz yok. Belki bir şeylerin şekli değişir ama hani bu da geçici bir süreç olacağını umuyoruz. Beytepe'de çünkü bildiğim kadarıyla işte festivaller, işte üniversite konserleri ya da hani ortak alanları çok, çok olan kafeler vesaire bir yerler var diye biliyorum.
Yani
Daha önce gitme imkanım olmuştu. Hani biraz bunlardan da bahsedelim istiyorum aslında. Bir üniversitenin sosyal yaşantısı sonuçta öğrencilerin hayatını ciddi anlamda etkileyen bir nokta olacak.
tabii ki. Hatta seçmek için bu sebeplerden biri.
oluyor. Bahsedeyim o zaman. Bizim kampüste gerçekten oturulacak güzel yerler var. Beytepe Alışveriş Merkezi BAM diye geçen bir yer var. Orada çeşitli yemek yiyebilecekleri, kahve içip oturabilecekleri yerler var. Açık alan var. Biz daha çok orada oturuyorduk. Güzel oluyor orası. Cıvıl cıvıl böyle, herkes orada oluyor. Onun dışında fakültelerin yakınlarında da en az birer tane kafeterya gibi yerler var. Onlar da keyifli. Ben mesela tavla turnuvasına katılmıştım. Çanakkale gezisine katılmıştım. Bayağı uygun bir fiyatı. Uygun oluyor yani üniversite gezisi olduğu için. Basketbol maçına gitmiştim Hacettepe'nin. İzmir'e gitmiştim onun için. Yani böyle çok fazla imkanı oluyor. Şenlik'te 2 sene şenlik görebildim. 2 sene göremedim. İkisine de katıldım ve gerçekten çok eğlendim. Şenliklerde güzel insanlar geliyor, güzel sanatçılar geliyor ve keyifli oluyor.
Teşekkür ediyoruz. Peki siz ailenizle birlikte mi yaşıyordunuz eğitim hayatınızda yoksa başka bir şehirden mi Ankara'ya geldiniz?
Ben zaten Ankara'da ailemle yaşıyordum. Ailemle yaşarken zaten biraz da Ankara tercih etmemin sebebi de oldu. Ailemle yaşamaya devam ettim.
Peki bunun avantajlı bir durum muydu bu sizin için yoksa dezavantajlı mıydı?
Avantajları da var, dezavantajları da var. Kendi ayaklarımın üzerinde durmayı denemek isterdim başka bir şehre gidip. Burada sonuçta zaten bundan önce de, üniversiteden önce de ailemleydim. Yemek var. Onun dışında bütün hani ev ihtiyaçları aile tarafından karşılanıyor. Maddi anlamda tabii ki kolaylaştırıyor işi. Diğer türlü sadece biraz daha hani dediğim gibi kendi kendine bir şeyler öğrenmek güzel olabilirdi. O kadar. Onun dışında aileyle yaşamak bence daha fazla avantaj.
Yani genel olarak eğitim hayatınızdan memnun olduğunuzu söyleyebilir miyiz?
Söyleyebiliriz. Evet.
Peki bunun dışında hani ben şunu yapamadım, yeni üniversiteye gidecek arkadaşlar mutlaka şuna dikkat etsinler, bunu yaşasınlar, bunu yapsınlar dediğiniz şeyler var mıydı?
Mesela bir kulübe katılmamıştım. Fotoğrafçılık ya da tiyatro aslında istedim ama katılmamıştım. Erasmus'a gidebilirdim, gitmedim. Bu tarz şeyler yapabilirler bence. Büyük katkı olur ve eğlenceli olur diye düşünüyorum.
Peki bölümünüz açısından hani tavsiye edebileceğiniz bir şey var mı? Yani mutlaka şunu yapsınlar. Yani öğretmenlik zaten hani bir meslek alanı direkt. Hani sınıf öğretmenliği bölümü okunduğunda evet öğretmen olunuyor ama bunun dışında mesela öğretmenlik yapmak dışında mezunlar neler yapabilirler ya da öyle sorayım.
Mezun olduktan sonra. Yani kendim açımdan söyleyeyim, ben ekstradan bir şey yapmadım. Bir tek drama kursuna gitmiştim ve bölümle ilgili kitaplar okumuştum. Yani kitap okumalarını tavsiye edebilirim. Öğretmenlikle ilgili, özellikle sınıf yönetimiyle ilgili bence çok önemli. Onun dışında çocuklar dramayı çok seviyor. Onun gibi ya da yaratıcı bir şeyler, onlarla ilgili kursa gidebilirler. Aklıma bunlar geliyor.
Anladım. Teşekkür ederiz. O zaman hani yavaş yavaş sizin de bahsetmek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey yoksa yayınımızın sonuna geliyoruz.
Hı hı.
Böyle yine hani belki yüzümüzü <laughs> güldürecek birkaç bir şey anı gelirse aklınıza dinlemek çok isterim.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Aslında çok var. Şu an gelmedi aklıma.
<laughs> Tamam öyleyse. Yani çocuklarla sürekli iç içe olmak gerçekten düşündüğünüz gibi eğlenceli mi? Aslında merak ettiğim şeylerden birisi bu.
Evet, eğlenceli ama eğlenceli olduğu kadar da gerçekten yorucu. Çünkü bütün gün çocuklar senin, onların anneleri gibi de oluyorsun. Yani her türlü şeyi soruyorlar. Yani sadece ders değil, davranış öğretmek de çok zor. Yemek yerken bile hani yanlarında oturuyorum. Yani alıp böyle dikiyor. Mesela diyorsun ki öyle olmaz. Kaşıklayacaksın. Ondan sonra yardım ediyorsun. Ondan sonra teneffüslerde sorun yaşıyorlar. Sürekli senin yanına geliyorlar. Düğmesini kapatamıyor geliyor. Yani her şeyiyle gerçekten her şeyiyle sınıf öğretmeni ilgileniyor. Bunun dışında ben ders anlatmaktan gerçekten keyif alıyorum ya da onları oyun oynatmaktan, bir şeyler yapmaktan. Çünkü zaten hep sen ne dersen yapıyor, ne dersen inanıyor, sana tamamen bağlılar. Yani bence eğlenceli. Sadece zorluğu da her şeyiyle gerçekten öğretmenin ilgilenmesi gerekiyor.
Yani gerçekten hani bir sınıfın içinde olan biteni hani biz dışarıdan belki bilemeyiz. Hani bir de öğretmenlik konusunda hani şu ara bazı tatsız söylemler vesaireler oluyor. Ben aslında biraz bunun da üstünde durmak istiyorum. Sadece hani girip sınıfa ders anlatmak kesinlikle değil. Özellikle yani okul öncesi öğretmenliği ve sınıf öğretmenliği çok daha farklı. Hani belki bir lisede bu dediğimizi yapabiliriz ama hani özellikle sınıf öğretmenliği için hani bunu söyleyemeyeceğim.
Kesinlikle.
O yüzden hani sizin de bahsettiğiniz gibi ikinci bir anne, hani herkesin hatırladığı, idol olarak aldığı, hani gözünün içine baktığı bir meslek grubu gerçekten.
Evet. Aynen. Aynen. Çok da dikkatli olmak gerekiyor. Ağzımızdan çıkan bir kelimeyi, yani yanlış bir kelime mesela çocuk direkt onu alıyor. Her şeyi alıyor zaten. Onlara göre öğretmenin bilmediği bir şey yok. Her şeyi çok iyi bildiğimize inanıyorlar yani. Tamamen güveniyorlar öğretmene.
Hani belki gerçekten hani babanızın <laughs> olduğunu bile şaşırmaları zaten hani gözünde nasıl bir yere koyuyorsa belki
Aynen. Aynen. O yüzden
çok güzel, çok sevindim.
güzel bir meslek.
Evet, yine manevi yönü de güçlü bir meslek olduğunu söyleyebiliriz. Belki yıllar sonra öğrencileriniz başarılı yerlere geldiklerinde, sizi ziyaret ettiklerinde, sanırım olmamıştır böyle bir şey henüz ama hocam yaşınız genç diye böyle söyledim.
Hı hı. <chuckles> Yani şöyle, ben sadece bir kere mezun verdim. Şu an ikinci kez okutuyorum. Yaşım ancak ona el veriyor şu an. O ilk mezun verdiklerim mesela bizim okulda devam ediyorlardı ortaokula ve ilk başlarda çoğu teneffüs yanıma geliyorlardı. Yani ortaokula geçtiler ama hala aşırı bağlılardı. Notlar yazıp getiriyorlardı. Sarılıp gidiyordu mesela. Ya da okuldan ayrılan öğrencilerimden bayramlarda mesaj atan olabiliyor. Karşılaşabiliyorum. Karşılaşınca sarılıyorlar. Yani o bağ hiç kopmuyor bence.
Ki hani 20 yıl sonrasını hiç artık tahayyül edemiyorum. <laughs>
Evet, 20 yıl sonrasında karşılaştığımda büyümüş olacaklar ve çok değişik bir duygu olacak yani. İnşallah iyi yerlere gelir hepsi.
Umarım hepsi için ben de iyi dileklerimi iletiyorum. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok benim. Sizin sormak istediğiniz başka bir şey yoksa.
Şu anda benim de aklıma böyle bir şey gelmiyor. O zaman çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ne demek, rica ederim. Umarım faydası olmuştur.
Kendinize iyi bakın. Umarım. Arkadaşlar yayınlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Farklı bölümlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Her gün lütfen yayınlarımızı kaçırmayın. Bizlere de mesaj atmaya devam edin. Gerçekten ilgilenip okuyoruz. Bizim için çok kıymetliler. Her şey için teşekkür ederiz tekrar. İyi günler diliyoruz. Üniversite tercihleri destek olarak görüşmek üzere diyoruz.